Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 45. sezonun 4. savaşını oynayacağız. Rakibimiz Nefti. Cat Lingerie mi ne yazıyor? İlk defa bu ittifakla eşleşiyoruz. Geçen sezon 3. olmuşlardı. Aşağıdan gelip galiba. Bakalım bu Void'i, Silky ve Castle gibi anlamışlar. Diğerlerini zaten biliyorsunuz. Tam bu savaş biraz farklı bir takımım var. Giriş yaptım bir tane enerji harcamak için. Takımım Quicksilver, Hulkling ve Chavez olacak. İlk defa Chavez'i getiriyorum galiba ittifak savaşına. Evet, çok dövüşüm olmayacak bunda. Yine aşırı az değil tabii ki. <laughs> İki dövüşüm olduğu savaşlar bile olmuştu. Aman Chavez'den uzaklaşalım. Venom'a Hulkling'le gireceğiz. Çünkü burada elektrik defans karosu var. Üstüne zırhlanma aldı mı şok yememiz demek bu. O yüzden Hulkling'le giriyoruz buna. Hadi başlayalım. Bu R2 mi acaba? Tüh, bakmadım R1 mi R2 olduğuna. Görebilirdim. Şöyle duvara ittirelim onu da. L1 doldu mu da ilk fırsatta attırmaya çalışalım böyle. Okey. Bir kere blok. Çok güzel. Şimdi gücümüz kilitlenmeye başlıyor işte. Zırhlanma aldığı için. Bloğuna vurduğum sürece sorun olmayacaktır. Aynen böyle. O yüzden Hulkling iyi götürüyor bu karayı. Ve ilk rakibimizi aldık. Basit bir dövüş oldu. Bloğa vurarak güç kazanmamız çok iyi o yüzden. Sıradaki rakibimiz Wiccan. Bakalım şöyle. Bunun karosu çok önemli değil. Çok bir şey yok. Quicksilver kullanacağız dümdüz. R5 zaten. Şu 300'e bir çıkalım da. Ondan sonra rakibin üstüne zayıflatıcıları dayayalım. Yakma aldık ama hasar almayız. Evet, hala alamadık L1'i. Nihayet aldık. Artık L2'mize gidebiliriz. Tabi Terminal Velocity moduna da girmemiz lazım. Da ben bunu patlatayım, belki ölür. <laughs> Yok ama Terminal Velocity'ye girmeden patlatmayalım. Ve girdik, tamamdır. Şimdi patlatabiliriz. Ah, L2 doldu. Neyse ölür. Ve temizledik. Aslında dövüş süresini uzatmaya sebep oluyor Quicksilver dövüşleri. Bunları hemen halletmemiz lazım.
Evet, yola devam ediyoruz. Şimdi yine sola gidiyoruz. Sıradaki rakip Hulkling. Amerika Chavez kullanacağız buna. Bakalım iyileşme karosu falan var. Bunda da bir yaralanmama basalım. Haydi başlayalım. Oh maşallah hasara bak. <laughs> Abi şaka mısın? Vuruş yapamadan. Yakaladı mı da hemen beşli komboyu çakar zaten. Ve tamamdır. Ağır saldırımız ona ulaşmadan resmen özel saldırımıza koştuk. Evet, son rakibimiz Hulk. Quicksilver kullanacağım. Yaralanmamamız devam ediyor. Bu önemli bir dövüş. Hadi girelim. Bunda L3 falan atarım belki. Yok be, L2 yeter. Mecbur kalırsak en son. Yaralanmamayı iyi koruyalım her şeyden önce. Evet, yeterli. Asla alıkoyma girişiminde bulunmayı düşünmüyorum bu dövüşte. L2 alalım. Durdurulamaz, açamaz. Hiç sorun değil. Atalım bir L1 daha. Evet. Alalım L1'e.
Ve indi. Son dövüşümüzü de aldık. R2 olduğu için işi sağlam almak istedim. Evet, benim dövüşlerim bu kadar. Bakalım kazanacak mıyız?
Bu savaş mağlubiyetle sonuçlanıyor arkadaşlar. Bütün savaş videolarını tek tek atıyorum şimdi. O kadar çok meşgul etti ki Nekropolis bizi. Adamın biri gidip iki kere ölüyor bir tane hero'ya. İki kere üst üste. O yüzden kaybediyoruz. Tek açıklaması bu. Ne güzel 3-2 bitirecektik yoksa o yüzden kaybettik. Evet, bu videomuz sonuna geldik. Bir sonraki savaş videosu geliyor. Görüşmek üzere.